Abi, rahmetli Kadir Mısıroğlu üstadımızın Urfa'ya gitmeden önce Ankara'ya uğradığını ve Sultan Abdülhamid'in torunundan özür dilediğini beyan ediyor. Siz üstadımızla her an beraberdiniz. Bilhassa son yıllarda.
Evet.
Böyle bir şey vaki oldu mu abi?
Kadir Mısıroğlu biraz özür diledi. Kitaplarına yazdı, yanlış oldu yazdı yani. Açık açık.
Yazdı mı? Ha.
Evet, dedi, yanlışını beyan edeceğim.
Ha.
Yanlış olmuş.
Dedi mi öyle? Ha.
Kadir Mısıroğlu.
Ha. Ha, söyledi.
Çok ustad ziyarete gitti. Çok muhabbet eden yani Onu yanlış yanıtmışlar onu bazı şeylerle.
Ha. Evet. He.
Biz ziyarete çok müşteri oldu ziyaretinde.
Ha, evet, duymuştum onu.
Memnun oldu.
İyi oldu.
Risale hediye etti.
Tabii.
Her ay bize vefatına her ay bize 20-30 lira gençler datman kitap verdik buna.
He.
Evet, bak böyle. Öyle nasıl yani oturmuşlar ne ayrıldılar.
He. Ha.
Çok iyi sevdi.
Allah razı olsun. Oh, çok iyi oldu.
İyi, rahatlattın abi.
Hatta yazdım, Kur'an duruşlar bana hediye ettim. Çok memnunum.
Ha.
25 yazmıştım, 25 lira orada. Ne hediye ettim.
Tamam.
Bunlar olsa
Zaten
bilmedik için yanıtmışlar.
He, yanıltmışlar.
O sorunca dedi abi.
güzel. Ha.
Zahmet için şahit alan şahitten bu ise söylemiş. Şahit
Şahidi var evet.
Evet.
böyle şahit böyle.
Ha.
Muzaffer Bey var.
Tamam. Abi 19 Mart 1960'ta Üstadımız Ankara'ya uğradı mı?
Evet, Allah razı olsun.
Yani vefatından 3-4 gün.
Olmadı. Yani 4-3 evvel emir abi.
Ben hani Sultanahmet'e bağlıyor mu diye.
Ben beş ay olmadı ama. Ben 5 ay yok,
Yok, böyle bir şey yok. Tamam.
öyle hata yok.
Tamam abi. Tamam, Allah razı olsun. Şimdi bitti bu iş.
Hayaller ya şu daha böyle olmuş şey oldu.
Tamam.
Emir abi gitti mi? Biraz bunu ben söyleyeyim. Vefattan evvel hemen değil.
Tamam.
Bir 5-6 ay, bir sene önce
Tamam. Tamam abi. Allah razı olsun.
ve her hafta her haftayla yani her gerçekten mecbur değil. Sana söylediler mesela neşir, var, neşir, bana sorun neşir.
Tamam.
Hasta olmayan şeyler Üstad atıyor, iyi olmuyor yani.
Tabii tabii. Tabii abi.
Evet, Allah razı olsun.
Olmaz tabii, olmaz.
Yanlış, zaman yani, zaman Tabii,
Tabii öyle gider artık. Tabii.
Allah muhafaza.
Razı olsun.
evet, o şey de öyle şimdi.
Allah muhafaza.
Tamam. Onu iyi oldu abi.
Ha, Kadir Mısıroğlu meselesi çok şey oldu.
<laughs> Tamam. Tamam. Meselesi çözülmüş oldu çünkü.
Yani direkt bana sordu.
İyi, Kadir Mısıroğlu meselesi.
Tamam.
Oldu.
Kastı.
Sen beni çeksene yanında.
Ya şahit ben bulamadım.
Hayır hayır, bu bizim değil.
Yanlış şahit, uzak güzel. Mehmet şey de şahit,
Ters değil. Aç.
Rıza da şahit, Rıza da.
Vefat etmeden önce vasiyet etmiş.
Rıza.
Benim kitaplarımda Risale-i Nur'la ilgili geçen, Üstad'la ilgili geçen alakalı olan yerleri Hüsnü abiye tavsiye ettirin, vasiyet ediyorum diye.
Öyle.
Oo, çok önemli.
Hatta bir geldi ben bulamadım.
Kadir Mısırlı.
Ben bulamadım yerinde.
Ha.
Mehmet Rıza
Ha.
Evet.
Derin o da bir olmuş. Rıza Derindağ.
Çok önemli abi.
Ha, Allah razı olsun.
Gelmişler ben o hafta yoktum. İstanbul'da gelmiş. Bir gelmedi.
Ha, iyi.
Dur ben aslında haber gönderdim.
İyi.
Dedi.
İyi maşallah.
Yok.
Ama son anda öyle şey yapması çok iyi. Şimdi
Ha.
Yok.
Üstad'la ilgili yok Sultan Reşat şu kadar vermiş de.
Evet, onların hepsini Hüsnü abiye tavsiye ettirin demiş.
Yok. Hep ona tavsiye.
Doğruysa kalsın, yanlışsa kaldırın demiş kitaplardan.
Sultan Reşat o yapar, Usta Reşat o yapar, yok mu?
Hakikat namına bir şeyler daha söyleyeyim. Sizin yüreğinizi ferahlandırayım, öyle bir mevsimdeyiz ki vallahi billahi tallahi ben şeriatın galip ve hakim olduğu bir devirde yaşamaya bugünü tercih ederim. Hatta Mustafa Kemal'in gününde yaşasaydım da bu hizmetin çok yüzünü yapabilseydim. O gün hizmet edenlere, Bediüzzaman'a, Süleyman Efendi'ye vesaireye hayranım. O günkü hizmet edenlerin altın değerindedir hizmetleri. Sakın hiçbirinin aleyhine konuşmayın.